Şimdi gelelim bir Ethereum yorumlaması yapalım. Altcoin'lere bir geçelim arkadaşlar. Altcoin'lere bakalım. Şimdi Ethereum tarafında iki bin üç yüz yetmiş dokuz seviyesi tekrardan kazanılmaya çalışılıyor gibi görünüyor. Dün çok güzel bir fake attı açıkçası. Bak ilk etapta günlük kapanışı iki bin üç yüz yetmiş dokuzun altına yaptı. Sonrasında aşağı yönlü iki bin üç yüz yirmi dokuz seviyesine kadar bir iğne attı. Ki benim açıkçası burada beklenti fiyatın aşağı yönlü devam etmesi yönündeydi ama gerçek anlamda güzel bir fake attılar. Bunun arkasından yukarı yönlü şu anda fiyat tekrardan iki bin üç yüz yetmiş dokuz seviyesine tutunmaya çalıştığını görüyorsunuz. Bu alanın üzerinde kalmamız tekrardan iki bin beş yüz yirmi dokuz seviyelerini test etme anlamına gelir. Burayı yakinen takip ediyor olacağız. Ethereum tarafında da şu anda baktığınızda şunu görüyorsunuz. elli günlük ortalama ilk etapta kırmamız gereken ana dirençtir arkadaşlar. O da dediğim gibi iki bin beş yüz yirmi dokuz dolar seviyesinin üzerinde yatıyor. O yüzden bu seviyenin üzerine kalmamız bizleri tekrardan üç bin dolar seviyesine taşıyacak olan ana unsur olduğunu rahat bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi bunun arkasından dün birçok birçok ürünü konuştuk. Tekrardan bir bakalım neler var neler yok. Bu sefer liste en altından başlayacağım. Aptos tarafında arkadaşlar güzel bir hareketlik gelmişti Aptos'ta. Şu anda iki yüz günlük ortamın üzerine tutunmaya çalıştığını görüyorsunuz. Bu seviyenin üzerine tutunduğumuz süre içerisinde yönümüz tekrardan dokuz yüz yirmi dört seviyesi olacaktır. dokuz yüz yirmi dördün kırılması yukarı yönlü on birli seviyeleri masaya taşıyacak olan ana unsur olduğunu söyleyebilirim. Potansiyel geri çekilmelerde arkadaşlar Aptos tarafında özellikle yedi yetmiş üç seviyesi altındaki geri çekilmeler burada altı altmış dokuz seviyesini masaya getirecek olan alanlar olduğunu söyleyebilirim Aptos için. Bunun arkasından Super'e bakalım. Super'e baktığınızda ivmelenmesine devam ediyor. Şu anda burada bir Golden Cross da gerçekleşmiş durumda arkadaşlar Super tarafında. Bir dolar seviyesi destek alanıdır. Şu anda bir dolar seviyesinin kaybedilmediği süre içerisinde Süper tarafında arkadaşlar bir elli sekiz seviyesine kadar bir hareketliliğin masada olmasını ben açıkçası beklerim. Bunun arkasından Arbitrum'a bakalım. Arbitrum halen buradaki potansiyel alım bölgesi olarak konuştuğumuz seviyelerde hareket ediyor arkadaşlar. O da neydi? Bakın burada Özellikle elli üç ve altındaki bu şuradaki sarı olarak işaretlediğim alan akümülasyon bölgesi olarak belirlemiştik. Bu seviyelerde parçalı eklemeler yapılabilir. Bunun arkasından yukarı yönlü arkadaşlar şu anda ilk seviye kırılması gereken altmış iki on altı seviyesi olduğunu söyleyebilirim. Arbitrum tarafında T I'ye gelelim. T I'yi birçok defa konuştuk. dört beş dolar altı parçalım fırsattır diye. Şimdi burada T K'dan beş doların üzerine kendini atmış gibi görünüyor. Ki bu da elli günlük ortalamayı işaret eder. Bunun üzerine kaldığımız süre içerisinde arkadaşlar T I A tarafındaki ana hedef noktası burada altı seksen beş ile yedi kırk arası olduğunu söyleyebilirim. İlerleyen dönemlerde burada kilit açılımları olacak. O yüzden dikkatli olmakta da fayda olduğunu söyleyebiliriz. Gelin Python tarafına. Python aynı şekilde elli günlük ortalamanın üzerine destek bulmaya çalışıyor gibi görünüyor. Burada önemli olan durum arkadaşlar buradaki otuz üç on bir seviyesinin günlükte kırılması, otuz üç on bir seviyesinin günlükte kırılmasıyla beraber otuz dokuz kırk beş sent arasına kadar bir fiyat hareketli masa olmasını beklerim açıkçası Python tarafında. Bunun arkasından Raydium, Raydium tarafında da benzer senaryomuz söz konusu. Bakın buradaki yeşil alan ürün ekleme bölgesi olarak bunu konuşmuştuk. Güzel fırsatlar da verdi. Ürün şu anda iki yüz günlük ortalamaya karşı karşıya ki bunun da karşılığı yaklaşık olarak bir yetmiş beş seviyesi. bir yetmiş beşin günlükte kırılmasıyla beraber ben Raydium tarafında sıradaki direnç noktası olarak iki dolar olduğunu söyleyebilirim. Majör bir direnç alanı olarak. Sonrasında Pendle'a bakalım. Pendle tarafında üç kırk altı seviyesi destektir arkadaşlar. üç kırk altı altına parçalı eklemeler yapılabilir. Yukarı yönlü fiyat hareketliliğinde özellikle burada bakın şunu görüyorsunuz, dört seksen bir önemli bir direnç seviyesi. Her defasında ürün şuradan red yemiş. O yüzden buranın kırılması bizim için önemli olacak. dört seksen bir asıl Pendle tarafındaki kırılmasını istediğimiz ana nokta. Şimdi bunun arkasından gelin Fantom'a. Fantom tarafında arkadaşlar iki yüz günlük ortalamanın üzerine fiyat tutunmayı başarıyor. Burada neyi konuşmuştuk birçok defa, ana kırılım elli dört yetmiş iki idi. Bunun arkasından güzel bir şekilde yetmiş dört doksan iki seviyesine kadar fiyat hareketli geldi. Şimdi arkadaşlar burada aynı şeyi söyleyeceğim. Fantom tarafına elli dört yetmiş iki ve altındaki alanlar parçalı ekleme yapılabilir. Bunun arkasından yukarı yönlü fiyat hareketliliğinde ana kırılım noktası buradaki yetmiş dört doksan iki, yani yetmiş beş sent olarak düşünebilirsiniz. Bu alanın günlükte kırılması arkadaşlar tıpkı elli dört seviyesindeki kırılma gibi yukarı yönlü bizleri hızlı bir şekilde bir dolar seviyesine doğru taşıyacak olan ana kırılım olduğunu söyleyebilirim Fantom tarafında. Beam'e bakalım.
B I M'de on dört altmış beş seviyesini kırmaya çalışıyor şu andaki elli günlük ortalamaya işaret ediyor. Bunun kırılmasıyla beraber yukarı yönlü on sekiz kırk iki ile arkadaşlar yirmi seviyesine kadar bir fiyat hareketinin gelmesini beklerim. Dediğim gibi on dört altmış beş altındaki alan parçalı ekleme bölgesi olarak konuşabiliriz bunu. Akash Network'e baktığınızda iki elli iki seviyesi önemli bir destektir arkadaşlar. Daha sonra dirençtir. Bu alanın kırılması yukarı yönlü bizleri destekleyecek olan ana seviyedir. Bunun arkasından da üç dolar kırılması gereken bir diğer eşik olduğunu söyleyebilirim. Akash Network tarafında benim sevdiğim projelerden bir tanesi. Crown, Crown'a bakalım. Crown tarafında da otuz beş otuz yedi altında eklemeler yapılabilir parçalı olarak arkadaşlar. Yukarı yönlü nasıl Crown tarafında kırılmasını istediğim fiyat hareketli elli dokuz yirmi üç seviyesinin günlükte kırılmasıdır. Şimdi S I güzel ilerliyor arkadaşlar. S I tarafında bak buraları çok konuştuk. yirmi dört otuz sent bölgesini. Şimdi kırılım geliyor. Buradaki kırılımın yani kırk iki yirmi beş üstündeki günlük kapanış arkadaşlar bizleri yukarı yönlü hızlı bir şekilde açıkçası yetmiş sente kadar taşıyabilecek olan hareketlik olduğunu söyleyebilirim. Burada ilk etapta kırk iki yirmi beş seviyesinin günlükte kırılması önemli olacaktır. S I tarafında. G R T, G R T'yi burada birçok defa konuştuk, anlattık. Falling wedge'imiz vardı biliyorsunuz. Buradaki on yedi sıfır dört seviyesinin kırılmasıyla beraber ben tekrardan yirmi iki seviyesine kadar bir fiyat hareketinin gelmesini beklerim. sıfır x sıfır özellikle yapay zeka ekosistemi halen en sert şekilde yükselişlerine devam edeceğini düşündüğüm ekosistemler arasında arkadaşlar. Buradaki projede de on dört elli sekiz kırılımı bizleri yukarı yönlü tekrardan yirmi üç altmış altı seviyesine kadar taşıyacağını düşündüğüm hareketli tetikler. Asıl majör direnç seviyesi arkadaşlar buradaki yirmi üç altmış altı seviyesidir. Immutable X tarafında bir otuz üç seviyesi ana destek seviyesidir. Yukarı yönlü fiyat hareketinin devamlı için buradaki bir elli dört seviyesinin kırılması bizim için önemli olacak. Vulcan Forge. Şimdi Vulcan Forge'da da yukarı yönlü arkadaşlar ilk etapta buradaki bir iki yetmiş seviyesinin günlükte kırılması gerekir. Şu anda açıkçası ekleme bölgesi iki beş altı ekleme için yapılabilir diye düşünüyorum.
Cesmi'ye bakalım. Cesmi de yine destekte. O da neydi? otuz beş yetmiş beş seviyesi. Buralardan arkadaşlar parça parça eklemeler yapılabilir diye düşünüyorum. Cesmi tarafında zaten dibin dibinde seyrediyor projeyi sevenler için. Daha doğrusu bu Aleph Zero'ymuş, pardon. Cesmi'ye bakalım. Cesmi'de destek on yedi on iki seviyesi, bunun altında parçalı ekleme bölgesi olduğunu konuşmuştuk. Yukarı yönlü fiyat hareketinde buradaki yirmi üç elli dokuz seviyesi majör direnç alanıdır. Cesmi tarafında bu alanın kırılması hızlı bir şekilde otuz bir yetmiş beş seviyelerini taşıyacak olan unsur olacağını düşünüyorum. Sidus. Şimdi GameFi tarafındaki güzel projelerden bakın şurada arkadaşlar otuz sekiz seksen altı kırılması gereken ana esas dirençtir. Bu alanın günlükte kırılması yukarı yönlü bizlere elli iki ile altmış dört bandına taşıyacak olan ana tetikleme noktası olur. Aşağı yönlü yirmi bir elli yedi on dokuz doksan seviyeleri majör destek alanlarıdır. Opal'a bakalım. Opal tarafında da arkadaşlar ilk etapta kırılması gereken seviye doksan bir doksan sekizdir. Bu alanın günlükte kırılması tekrardan on iki sent ve üstüne bizleri taşıyacak olan hareketlik olacağını düşünüyorum. avax tarafına bakalım. avax tarafında yirmi yedi otuz bir seviyesi önemli. yirmi yedi otuz birin günlükte kırılması avax tarafında yukarı yönlü bizleri taşıyacak olan ana unsur olduğunu söyleyebilirim. Burada da asıl kırılması gereken seviyelerden bir tanesi arkadaşlar. Buradaki yirmi dokuz kırk beş seviyesi, bakın uzun süredir bu alanın üzerine çıkmayı başaramıyoruz. Gelelim Naka tarafına. Naka'da da benzer bir durum söz konusu. elli günlük üzerinde destek bulmayı başarmışız. Şu anda iki yüz günlük ortalamanın kırılması önemli. O da yaklaşık olarak arkadaşlar baktığınızda iki yirmi beş, daha sonra bir yirmi beş, bir yirmi seviyesinin günlükte kırılması olarak yorumlayabiliriz bunu. Link. Link tarafında da dokuz seksen yedi seviyesi majör destek seviyesidir. Yukarı yönlü fiyat hareketinin devamı açısından on bir altmış bir seviyesinin günlükte kırılması bizim için önemli olacak. Ondo'ya bakalım. Ondo'da bak burada birçok defa konuştuk arkadaşlar. altmış iki, yetmiş yedi ve altı parçalı ekleme bölgesidir. Tekrardan ürün elli günün üzerine kendini atmaya çalıştığını görmektesiniz. Ana kırılım arkadaşlar Ondo tarafından seksen yirmi sekiz bu alanın günlükte kırılımı yukarı yönü hareketi tetiklemesini beklerim Ondo tarafında.
F E T'e bakalım. bir kırk dokuz seviyesi arkadaşlar. Ana kırılım noktası olur. F E T tarafında bir kırk dokuz sekizin günlükte kırılımı yukarı yönlü F E T tarafındaki ana tetikleme noktasını sağlar. Myro'da güzel hareketlikler geliyor. Bakın burayı birçok defa konuştuk. Sepet isteyen arkadaşlar oluyor. Bakın arkadaşlar birçok farklı ürünü burada değerlendiriyoruz. Kırılım alanlarını paylaşıyorum. Benim stratejim doğrultusundaki ekleme alanları nelerdir bunları paylaşıyorum. Burada yapmanız gereken tek şey bildirim zilini açıp takip etmek arkadaşlar. Bu kadar basit. Bunun arkasından projeyi inceleyip kendi stratejiniz doğrultusunda giriş fırsatlarını aramak. Bakın W I F tarafında da iki altmış yedi seviyesi arkadaşlar, güzel bir kırılım. Size W I F'i burada bir elli üç bir altmış yedi seviyesinde birçok defa paylaştım arkadaşlar. Bakın iki altmış yedi seviyesi üzerindeki günlük kapanış W I F tarafında yukarı yönlü sert fiyat hareketini tetikler. Onu da söyleyeyim, o da şuraya kadar bir alan beklerim. Bak şuradaki destek seviyesine kadar. Direnç alanına kadar üç kırk dört. Prime tarafında asıl kırılması gereken seviye dokuz yirmi yedi olduğunu söyleyebiliriz Prime için. Şimdi arkadaşlar dünkü ürünleri tekrardan konuşmayacağız. Şimdi biraz da Total üçe bakalım. Total üç tarafındaki son durum nedir? Şimdi Total üçte neler oluyor ona bakalım. Şimdi Total üç tarafında istemiş olduğumuz ana kırılım neydi arkadaşlar? altı yüz elli dokuz milyar dolar seviyesi. Bu alanın aşılması altcoin'lerdeki asıl patlatmayı sağlayacak olan hareketlik olacak. Yavaş yavaş o harekete doğru geliyoruz arkadaşlar. Az kaldı. Herhangi bir şey kalmadı. Others'a bakalım. Others tarafında da iki yüz elli bir milyar dolar seviyesi. Bak yine falling wedge'imiz vardı. Üst band kırılımı. Bundan sonrası dediğim gibi önemli olan iki yüz elli bir milyar seviyesinin kırılmasıyla beraber asıl altcoin'lerdeki hareketlik gelir. Şimdi Bitcoin tarafına bakalım. elli sekiz seviyesinde birçok defa öncesinde anlattım arkadaşlar. Altcoin özellikle ekleme bölgesi elli yedi ve üstüdür diye. Ben bu cycle'da, yani bu döngü içerisinde maksimum altmış bir altmış iki seviyesine kadar bir Bitcoin dominansının must olacağını düşünüyorum. Bunun arkasından Bitcoin şovunu yapmasıyla beraber buradaki aşağı yönlü kırılımı göreceğiz. Burada özellikle elli dört otuz sekiz seviyesinin altında dominansın sarkması buradaki patlamış mısır etkisini tetiklemeye başlayacak. Asıl patlamış mısır etkisi ne zaman başlar altcoin'lerde arkadaşlar? kırk dokuz elli iki kırk sekiz altmış altı altına Bitcoin dominansının sarkmasıyla beraber gelir. Bu kadar açık ve net olduğunu söyleyebilirim. Arkam çok soran var. Sepetimizdeki ürünlerden bir tanesi de arkadaşlar Arkam. Şimdi Arkam tarafında bir otuz beş seviyesinin günlükte kırılmasıyla beraber ana fiyat hareketliği en kritik direnç noktasına doğru ilerleyecek. Bak birçok defa buradan red yemişiz bu seviyeden. O da bir altmış sekiz sekiz seviyesi. Buranın günlükte kırılması arkadaşlar Arkam tarafında majör fiyat hareketini tetikler. Dolayısıyla bunu yakından takip etmekte fayda var. Dediğim gibi önemli olan günlükte bir altmış sekiz sekiz seviyesinin kırılması. Pepe soran arkadaşlarımız vardı. Pepe'ye de bakalım. Pepe tarafında dün çok güzel, bak şuradaki destek seviyesi sekiz yüz seksen altıdan dönmüş gibi görünüyor. dokuz yüz elli dört seviyesi üstündeki günlük kapanış bizleri tekrardan on altmış iki seviyesine doğru taşıyabilir. Bunu yakından takip edeceğiz. Xana'ya bakalım. Xana'da arkadaşlar asıl tetikleme doksan bir on dört seviyesi. Bu alanın kırılması bizleri on iki doksan altı seviyesi olan majör direnç alanına doğru taşımasını beklerim.